Herkese merhaba canlar. Evet, Kizzy Tarot kanalıma hoş geldiniz. Ee, nerede kalmıştık? Oğlak, Kova ve Balık burçlarında. Bu e, şimdiki videomuzda da Oğlak, Kova ve Balık burçlarının e, bu yirmi altı Mayıs Yay burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması bu burçları nasıl etkileyecekmiş? Hemen başlayalım ve görelim arkadaşlar. Ee, Oğlak burcundan başlayalım. Oğlak, Kova ve Balık kaldı. Şimdi Oğlak burçlarının bu ay tutulmasından nasıl etkilenecek, ruh halleri nasıl olacak hemen bir bakalım bakalım. Evet sevgili Oğlak burçlarında bir erginlik, bir yeni başlangıç, yeni doğum ve bu yeni başlangıç, yeni doğum ayrıca kendilerine bir olgunluk da, bu yeni başlangıç kendilerine bir olgunluk kazandıracak. Ve bu olgunlukla da e, artık kafalarına takmamaları gereken, artık kendilerine sıkıntı veren durumları da salıverecekleri enerjiler, ruh halleri söz konusu sevgili Oğlak burçları. Ee, sizler için bir değişim olacak. Bu değişim sizler için olumlu yönde. Olumlu yönde bir değişim söz konusu sevgili Oğlaklar. E, aile hayatı, e, aile hayatınızda bir mutluluk, bir düzen, bir e, kutlama, e, emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz her ne varsa bunu artık emeklerinizin karşılığını alacağınızın, artık enerjilerin sizin lehinize, sizin tarafınıza döndüğünü gösteriyor. Aile hayatınızda bir ailece bir mutluluk yaşayacağınız, bir e, evinize huzur e, olacak enerjiler söz konusu. Bir ruh e, ruhunuzun e, gelişeceği, ruhunuzun evrileceği, ruhunuzun güzelleşeceği e, bir durum söz konusu. Hatta ruh ikizinizle de tanışacağınız, belki de e, çiftlerde ruh eşinizi bulacağınız enerjilerde söz konusu. Ama sizi e, yanıltan, size yalan söyleyen insanlar olacak. Onlara dikkat etmeniz gerekecek. E, sizi yanıltan kişiler olabilir. Bunlara itibar etmeyin. Yalan sözler duyabilirsiniz arkadaşlar. Bunlara itibar etmemeniz gerektiğini, aile içerisinde, aile hayatınızda ya da eşinizle, sevgilinizle, partnerinizle e, aranıza nifak sokmak isteyen kişiler olacaktır. Bir yalan söz konusu olacak olabilir. Bunlara karşı ihtiyatlı olun, tedbirli olun derim ben. E, a, hatta şöyle bir durumda olabilir. E, doğru zannettiğiniz şeyin yanlış olduğunu da görebilirsiniz ve sezgileriniz açılacaktır. E, hak ettiğiniz, de, e, emek verdiğiniz, hak ettiğiniz şeylerin karşılığında alacağınızı gösteren durumlar söz konusu sevgili oğlaklar. Evet, bu durumda, bu ay tutulmasında enerjiniz ne yönde olacak? Hmm. Evet arkadaşlar, enerjiniz sizin işte şifalanacağınız, bu kalp kırıklığı, bu bir yalan sizin kalbinizi de kırmış olabilir sevgili e, oğlaklar. Hani bir yalan durumu, bir e, aile hayatında ya da ilişkinizde, sevgilinizde, partnerinizde, arkadaşınızda, ortağınızda, durumunuz, konunuz her neyse onunla ilgili bu yalan sizin kalbinizi kırmış olabilir ama bununla ilgili artık şifalanıp bolluk bereket, çiçeklenen bolluk bereket enerjisine geçeceğiniz enerjiler söz konusu. Bu kalp kırıklıklarını artık bitireceğiniz, son vereceğiniz. Eğer siz bir kalp kırdıysanız arkadaşlar, siz bir kalp kırdıysanız o kalbi de onaracağınız, tamir etmeniz gereken, gerekirse siz af dileyeceksiniz. Eğer sizin kalbiniz kırıldıysa sizden af dilenecek durumlar, enerjiler söz konusu. Peki ben ne yapmalıyım dediğimizde sevgili Oğlak burçları, bol bol dua edin sevgili Oğlak burçları, dua edin. Bir güç sahibi olacaksınız. Bu gücü kötüye kullanmayın. Kendi lehinize, menfaatinize e, doğru bir şekilde kullanmanız gerektiğini, öfkeye kapılmamanız gereken, öfkelendiğinizde size e, cehennemin kapısını açacak ama sakin kalıp e, sağlıklı düşündüğünüz zaman, sakin kaldığınızda size cennetin kapılarının açılacağını göreceksiniz. Ve bu yalan durum, bu kalp kırıklığı karşısında demek ki eğer af dileniyorsa sizde o kişiyi affetmeniz, sizin af dilemeniz gerekiyorsa da, özür dilemeniz gerekiyor da, gerekiyorsa da sizin dilemeniz kıymetli olacak sevgili Oğlak burçları. Bakalım aşk enerjiniz ne yönde olacak?
Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Evrende senin spiritüel bir yol haritan var. Evren her gün yeni ve net aşk mesajları ile seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven. Şimdi onları dinle gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resim, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an, her yerde dediği aşk mesajı sizler için sevgili Oğlak burçları. Demek ki evrenden işaretler alacaksınız ve bunlara da dikkat edip e, bunlarla e, yönlenirseniz, bunlara dikkat ederseniz, önem verirseniz, gönül gözünüzle görürseniz belki o zaman gerçekleri daha net görebilirsiniz sevgili Oğlaklar. Bakalım melek mesajınız nedir sizler için? Araştır. Farklı seçenekleri dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Evet sevgili Oğlaklar, burada işte kontrolü ele alacaksınız. İşte bir erginlik, bir yeni doğum, bir ol, bunu olgunlukla yapacağınız ruh halleri, artık salıverme ruh halleri, çiçeklenip bolluk, berekete ereceğiniz ve size cennetin kapılarını açmasını istediğiniz durumların sizin için doğrusunun ne olduğunu araştırıp ona göre hareket edeceğiniz enerjiler söz konusu. Evet sevgili oğlaklar, bu ay tutulmasındaki sizin enerjileriniz de böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu gibi videoları da takip etmek, haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutmanız e, yeterli olacaktır sevgili oğlak burçları. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Evet, şimdi gelelim kova burçlarına. Aa, son iki burç kaldı. Kova ve balık. Şimdi kova burçlarına bakalım. Bakalım kova burçları bu ay tutulmasındaki ruh halleri nasıl olacak? Kova burçlarının ruh halleri nedir? Hmm. O. Kova burçlarında bir tembellik söz konusu, bir reha-, rehavet çökecek üzerlerine, bir tembellik, ama bu tembellik kendilerine iyi gelmeyecek arkadaşlar. Yani bir öfke, yani ruh halleriniz bir tembellik, bir öfke, bir savaşma isteği ve bir hiçlik durumu arkadaşlar. Yani kendinizi bir boşlukta, bir böyle, e, tanıma, bir, e, yeterli gelmeme gibi bir durum söz konusu. Ruh halleriniz çok değişken olacak sizin kova burçları. Yani e, bir şey ya içinizden bir şey yapmak gelmeyecek, aman diyeceğiniz, belki e, daha sonra yaparım ya da boş ver diyeceğiniz bir takım e, ruh halleri içerisinde olacaksınız ama bu sizin için çok da iyi bir şey getirmeyecek gibi. Çünkü savaşmanız gerekecek. Bir de savaşma isteği içerisinde olacağınız bir şeyler e, sizi de boşluk içerisine itecek ruh halleri sizleri bekliyor sevgili kova burçları. Evet, sizin e, uykusuz geceleriniz, sizin pişman olduğunuz durumlar her ne ise, konunuz her ne ise bu durumdan artık çık- çıkacağınızı gösteriyor. Bu, e, bu hatta bunu bir kutlama, bir destek, bir e, ortak e, arkadaşlarla, çevrenizle, ailenizle kutlama enerjisi içerisine gireceksiniz. Çünkü e, bu yaptığınız hata, yanlış, yanılgı e, durumları sevgili kova burçları, sizin bu yaptığınız, yani uykusuz geceler geçirdiğiniz, kendinizi, gözünüzü kapattığınız, kendinizi kaosun, bunalımın içerisine soktuğunuz durumun aslında bir hata, bir yanılgı olduğunu, sizi yanlışa sürüklediğini, bundan vazgeçmeniz gerekiyor. Bunu sonlandırmanız gerekiyor. Gönül gözünüzü, kalp gözünüzü, zihin gözünüzü, gözlerinizi dört açmanız, üç açmanız gereken detaylı bir şekilde kendinizi gel, geleceğiniz, e, sezgilerinizin de açılacağı enerjiler söz konusu ki bir de burada diyor ki geleceğe yönelik e, büyük düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Burada bir barış kartı var. Demek ki küs olanlar varsa ya da bir sevgilisi, partneri, eşi, ortağı, arkadaşı, hatta kendisiyle bile küs olan kişiler varsa artık barışmanız gerektiğini, hayata e, dört elle sarılmanız gerektiğini, çünkü aydınlık günler sizi bekliyor ve yapmanız gereken de bu arkadaşlar. Ve bu sizin için bir zorunluluk haline gelecek. Yani bu tembellik ruh hallerinden çıkıp öfkeye kapılmadan, savaş haline girmeden, hiçlik, boşluğa düşmek istemiyorsanız e, bu sıkıcı, bu yan, yanılgı, bu pişmanlık, bu uykusuz gecelerden çıkmanızı sağ, e, söylüyor kartlar. Artık e, sezgileriniz açılacak ve siz de mutlu olacaksınız ve göreceksiniz arkadaşlar sizin için hayatın ne kadar güzel, ne kadar anlamlı, ne kadar aydınlık olduğunu. Kendinize küsseniz kendinizle barışmanız, hayata küsseniz hayata barışmanız. Yani eğer hayatınızda o biten şey neyse onu da artık bırakın arkadaşlar. Onu tekrar tekrar yaşamaya çalışmayın. Kendinizi boşluk içerisine düşürmeyin. Bitmesi gereken bitecektir. Olanı olduğu gibi, olmayanı da olmadığı gibi kabul etmeniz gereken enerjiler söz konusu ki ruh halleriniz çok değişken olacak sizin. Ee, dört mevsimi sanki bir arada yaşayacak gibi enerjileriniz, ruh halleriniz var. O yüzden de artık bırakın e, o sıkıcı, o size e, fayda sağlamayan duygular, insanlar, düşünceler, zihin, her neyse onlardan vazgeçmeniz. Çünkü bunlar sizi yanlışa sürüklediği enerjiler söz konusu. Lütfen hayata da kendinize de küsmeyin. Hayatla barışık bir şekilde e, olun ki hayatınız aydınlansın. Çünkü olması gereken bu. Bu şekilde davrandığınızda her şey, o karanlık bitecek, bu hiçlik bitecek ve her şey aydınlığa çıkacak arkadaşlar. Enerjiniz ne yönde olacak? Evet, kararsızsınız. Çünkü ne yapacağınıza bir türlü karar veremiyorsunuz. Değişken ruh hallerindesiniz. Ama e, ne artık karar vermeniz gerektiğini büyük düşünerek, ama gerçekten büyük düşünerek atacağınız adım, başlatacağınız savaş, yapacağınız eylem her neyse sizi başarıya götürecek, sizi iyileştirecek arkadaşlar. Kararın en kötü, kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. O yüzden e, net olun, kararınızı net verin. Çünkü kararsızlık biz böyle ne olduğunu bilmediğiniz enerjilerde sürüklenip duracaksınız ve bu sizi bir boşluğa düşürecek. O yüzden bu boşluğa düşmeyin. Bu e, bir inşa ettiğiniz durumları da yıkmayın arkadaşlar. E, kendi elinizle. O yüzden kararınızı net verin ki hayatınıza bolluk bereket gelsin. İyileşim ve mutluluk kapısını sonuna kadar sizin için açıldığında göreceksiniz ve bu enerjilerde de olmanız e, söz, söz konusu arkadaşlar. Peki ben ne yapmalıyım dediğimizde sevgili kova burçları, ben ne yapmalıyım dediğimizde sahici ol, kendin ol, kendin gibi davran, yenilen, yeni hayata yeni e, umutlarla bak, e, kendine yeni yol çizmen gerekiyorsa çiz, e, yenilenmen, değişmen gerekiyorsa değiş ve kendi kendini kabullen arkadaşlar. Yani sizin demek ki burada küs olduğunuz, kova burçlarında genelde demek ki küs oldukları şey ya hayat ya kendileri arkadaşlar. O yüzden e, hayata karşı, kadere karşı asi davranmayın ya da hiçbir şey yapmıyormuş gibi tembellik de yapmayın. Bir mücadeleniz de olsun. Sahici olun, kendiniz olun. Ne istediğinize karar verin. Bir yenileyin kendinizi, bir değiştirin.
Kendinizi e, değiştirin derken yenilenin, kimliğinizi bulun, sahici olun ve kendi kendinizde kabullenin sevgili e, kova burçları. Evet, sizlerin aşk mesajı neymiş sevgili kovalar? Bakalım. Tutku. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı, rutinden çık, değişime cesaret et, o seni istiyor, sen de onu, cinselliğinle onu büyüle, yılan yılan tütsüsü yak, kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et, ne olursa olsun kabule geç, onu güldür. Tabi bu şimdi kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tabi bu eril enerjiler için geçerli değildir tabii ki. Bu tutku sadece e, aşk kartı çektik, tamam tutku, ama bunu kendiniz için de isteyin arkadaşlar. Kendinize de sevin, kendinize de değer verin. E, gerçekten hayatla da kendinizle de barışık olmanız gereken enerjiler söz konusu. Sizi çok güzel bolluk, bereket e, enerjisine getirecek, e, hayatınızı bereketlendirecek ve sizi nasıl iyileştireceğini siz de göreceksiniz. Sahici olursanız, istiyorsanız istiyorum, istemiyorsanız istemiyorum, bitecekse bitsin, başlayacaksa başlasın, ne olacaksa olsun. Biraz kendinizi düşünün, kendinizi kabullenin, kendinizi yenileyin, kendi kimliğinizi bulun. Kararınızı ne olursa olsun net karar verin arkadaşlar. İki arada bir derede kalmayın. Melek mesajınız işte değişimi kucakla. Sevgili kova burçları, sizleri gerçekten bir değişim, e, değişime zorlayacak bir ay tutulması olacak. Sizi ister istemez bu değişime mecbur kılacak. Ama siz buna diretirseniz, siz buna ya da tembellik eder, ertelerseniz sizi bir boşluğa düşürecek, bir yokluk, bir hiçliğe düşürecek enerjiler var. Ama diyor ki bakın e, her şey kararını net ver, bolluk bereket gelecek hayatına ve sen değişimi kucakla diyor. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Yani eğer bitecekse o bitiş de her iki tarafın hayrına olacak. Ya da e, iş olsun, evlilik olsun, il, ilişki olsun, bitme noktasına gelmişse onu sürüncede bırakmak, onu zoraki sürüklemek de e, doğru değil. Size sizi zarara götüren bir e, durum söz konusu, boşluğa düşüren durum söz konusu. Değişmeniz gerekiyorsa değişin arkadaşlar. Hayatınıza yeni bir yol çizmeniz gerekiyorsa yeni bir yol çizin ki, çünkü aydınlığa ereceksiniz. Yani şu karanlıktan, şu boşluktan çıkmanız için kendinizi bir kabullenin, kim, kendi kimliğinizi bulun, kendi benliğinizi bulun ve bu değişimi de yeni, e, kucaklayın arkadaşlar, sevgili kova burçları. Evet, sizlerin de açılımı böyleydi. Mesajlarınız bu şekildeydi. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer buna benzer bu, bu gibi videoların videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili kova burçları. Evet, geldik mi şimdi balıklara? Balıklar, kaldık sizinle baş başa. Evet sevgili balıklar. Bu ay tutulmasında bakalım sizlerin ruh halleri nasıl olacak? Sevgili balık burçları, sizin ruh durumunuz nasıl olacak? Karıştırırken bu kart da atmıştı zaten kendini. Evet sevgili balık burçları, yansıtmalar. Kendinizi kendinize yansıtacağınız ya da partnerinizin size, sizin de partnerinize birbirinizi aynalayacağınız, birbirinize kendinizi, ilişkinizi, kimliğinizi gösterebileceğiniz ruh halleri söz konusu. Ama bunu da nasıl bir başarı kazanmış gibi, bir e, zafer kazanmış edasıyla da sevineceğiniz, güzel, büyük başarılar elde edeceğiniz durumlar söz konusu. Ama e, sizi bu sakın yanıltıp bir e, boşluğa düşürmesin, e, bir hiçliğe düşürmesin. Çünkü e, biraz da sessiz kalıp birbirinizi, kendinizi sessiz kalıp kendinizi ve karşınızdakini iyice dinleyip düşünmeniz gereken durumlar söz konusu, ruh halleri. Bu ayrıca da e, yıldız kartına da denk gelir arkadaşlar ve umutlarınızı yitirmemeniz gereken, umut vadeden bir ruh hali içerisinde de olacağınız durumlar söz konusu sevgili balık burçları. Evet, e, durumunuz bir bolluk bereket, var olanı çoğaltmak arkadaşlar. Siz de bir var olanı çoğaltacaksınız. Sizler bolluk bereket enerjisini hayatınıza çekeceksiniz. Hayatınızı bereketlendireceksiniz. Ee, gizli düşmanlarınız varsa, sizinle uğraşan durum, kişiler ve durumlar varsa, sizi zorlayan kişi ve durumlar varsa bunlara karşı da kendinizi çok güzel, çok rahat savunabileceğiniz, ifade edebileceğiniz enerjiler, durumlar söz konusu.
Ve evet, artık bolluk, bereketlenme, çiçeklenme, e, çoğalma enerjisi zamanı geldiğini söylüyor arkadaşlar. Artık e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız sevgili balıklar. Bereketleneceksiniz, enerjiniz e, çoğalacak, var olanı büyüteceksiniz. Anne olmak isteyenlerin anne olacak. E, evlilik e, yani e, dişil enerjinin yoğun olacağı, kendinize değer vereceğiniz, kendinize bakacağınız, özen göstereceğiniz e, durumların zamanının geldiğini söylüyor. Evet, mücadele içerisinde olduğunuz durum ve kişiler, onlara kendinizi savunmak, kendinizi çok rahat ve çok güzel bir şekilde savunacak ve çok güzel bir şekilde de ifade edeceksiniz. Çünkü bunu bilgelikle yapacaksınız. Bilimsel olarak kendinizi savunacaksınız ki eğer bir mahkeme durumunuz varsa da bundan da başarıyla çıkacağınız durumlar söz konusu. İşse, e, aşksa, evlilikse, durumunuz, konunuz her neyse, eğer bir mahkeme durumunuz varsa başarı kazanacaksınız. Eğer bir muhakeme, bir uyanış içerisindeyseniz de, bir kendinizle muhakeme içerisindeyseniz de bunu da bilgelikle e, başaracağınız ve e, partnerinizle de yepyeni bir başlangıç söz konusu sevgili balıklar. Evet, bu ay tutulmasındaki enerjiniz ne olacak? Enerjilerinize hemen bir bakalım. Evet, mutlu aile enerjisi. Evet, bu burada da verdi bir düşmanlık söz konusu. Çevrenizdeki mücadele verdiğiniz, sevmediğiniz, sizi strese, sıkıntıya sokan kişilerle arkadaşlar savaşınız, dediğim gibi siz eğer bu savaş içerisindeyseniz, sizi düşmanlarınız, istemeyenlerinizle bir savaş halindeyseniz bu zaferi kazanacaksınız arkadaşlar. Başarı elde edeceksiniz ve kendinizi çok güzel savunacağınız, çok güzel ifade edeceğiniz durumlar söz konusu. Ve bir de yolculuk enerjisi. Eğer e, mutlu aile hayatı, belki bir tatil enerjisinde olabilirsiniz. Tatil planları yapabilirsiniz. Ya da işte yol mesafe varsa yol mesafe arası, partnerinizle, sevgilinizle aranızda yol mesafe varsa artık yola çıkıp e, ona gideceğiniz enerjiler, kısıtlamalar vardı. Artık pandemiden dolayı bunlar da açılıyor. Belki bu açılımla birlikte e, siz de yolculuğunuzu başlatacağınız, planlarınızı artık yapacağınız enerjiler söz konusu sevgili balık burçları. Bakalım ben ne yapmalıyım diye sorduğumuzda sevgili balıklar, siz ne yapmalısınız?
Kendinize, durumunuza, konunuza neyse artık ona değer vereceğiniz, değer vermeniz gerektiğini, sizin için kıymetli olacağı enerjiler var ki bu da bir başkalaşım da geçireceksiniz. Bir değişim, dönüşüm yaşayacaksınız. Artık hayatınızın bu karanlık, sıkıntılı günlerden çıkıp daha aydınlık, daha güzel gökkuşağı çiçeklenecek, e, bereketlenecek bir enerjiye geçmeniz gerektiğini, hayalinizi, zihninizi e, çok fazla karıştırmamanız, olumsuz düşünmemeniz gerek, gereken enerjiler var ve kendinizi olumlu yönde hayaller kuru, kuracağınız ki tam balık burcunun e, da yapması gereken hayallerini, zihnini tamamen olumsuz durumlardan, enerjilerden uzaklaştırıp çok güzel ve olumlu hayaller kurmak. Ee, yani hayal ettiğiniz şeyler gerçekleşecek arkadaşlar. Çünkü o yüzden e, iyi düşünün, iyi hayal edin ki iyi şeyler olsun. Kötü şeyleri aklınızdan, zihninizden silip atın, çöplüğe çevirmeyin ki. Çünkü bu şu bu tutulma size hayal ettiğiniz şeylerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Bugüne kadar hayal ettiğiniz, bugüne kadar hayalinizde yaşadığınız şeylerin gerçekleştiğini göreceksiniz. O yüzden olumlu düşünün, e, negatif düşünmeyin, olumlu yönde hayaller kurun ki sizin de e, hayalleriniz olumlu yönde gerçekleşsin sevgili balık burçları. Evet, bakalım balık burçlarının aşk mesajları nedir? O aldatma. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektim bunu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme. Ee, evet arkadaşlar, yani size gerçek olmayan bir şey varsa bunu sürdürmemeniz, bitirmeniz gerekeni bitirin. Evet, burada değer vermeniz gerekiyor demiştik ya. Kendinize değer verin, başkalaşın, değişin. Ee, artık olumsuz şeyler düşünmeyin. Size bir yanlış yapan varsa burada da düşmanlıklar vardı ve bunu siz kendinizi haklı bir şekilde savunacağınız, kendinizi doğru ifade edebileceğiniz enerjiler de söz konusu. Haklıyken haksız duruma düşmemek için kendinizi doğru stratejilerle, doğru metotlarla adım atıp kendinizi ifade etmeniz gerekecek sevgili balık burçları. Bakalım melek mesajınız nedir?
Yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Evet sevgili balıklar, dediğim gibi bırakın, yol verin gitsin. Giden gitsin, e, yerine yenisi, e, alan açın. Gelecek olan kişi inanın sizin için o belki doğru kişidir. Bilemezsiniz. O yüzden takılıp kalmayın hiçbir şeye. Zihninizi de çöplüğe çevirmeyin. Yolunuz açık. Niyetiniz iyi olsun. Dilekleriniz, hayalleriniz olumlu yönde olsun ki olumlu şeyler sizin için gerçekleşsin diyorum sevgili balık burçları. Evet, sizlerin de bu ay tutulmasındaki enerjileriniz, durumlarınız, açılımınız böyleydi sevgili balıklar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı e, unutmayın lütfen. Eğer bu gibi videolardan haberdar olmak istiyorum diyorsanız bildirimleri de açık tutmanız yeterli olacaktır. Herkesin, bütünün ve evrenin hayrına olması dileğiyle hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.